Değerli izleyicilerim, ismim Ali Özkanlı, emekli öğretmenim. 40 yıllık eğitimcilik hayatı olan biri olarak sizin de takdir edeceğiniz üzere insan yetiştirme konusunda birçok bilgi ve tecrübeler edindim. Bu minval üzere mesleğimin gerektirdiği sorumluluk bilinciyle ve Rabbimizin gönlümüze koyduğu o sevgiyle insan yetişmesinde bilfiil görev almanın yanında bilgi ve tecrübelerimizi de kaleme alarak kitaplarımızla gül yüreklere dokunmaya çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Şimdi de Rabbim nasip ederse Şuara Televizyonu'nun Yüreklere Dokunalım programında zaman zaman sizlerle çocuk eğitimi üzerine sohbet edecek, bilgi ve tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Sevgili anne babalar, takdir edersiniz ki hayatımızın her alanında başlayacağımız iş ve girişimlerde bizi başarıya götürecek püf noktaları vardır. Bu püf noktalarını bilmemiz bizi o güzel neticelere ulaştıracak ve hayatımızdan da keyif almamızı sağlayacak. İşte gönlümüzün en nadide çiçekleri, mis kokulu reyhanları olan o biricik yavrularımızın eğitiminde bizi başarıya götürecek olan incelikleri öğrenirsek daha güzel sonuçlar alacağız inşallah. Sevgili anne babalar, şunu iyi biliyoruz ki çocuklar Rabbimizden bizlere sunulan kıymetli bir nimet, aynı zamanda değerli bir emanettir. Onlar hayatımızın süsüdür. Gönül bahçemizin vazgeçilmez çiçekleridir. Bizler anne baba ve de eğitimciler olarak hayatın görünen ve görünmeyen güzelliklerini göstermemiz gerekiyor. Onların pırıl pırıl, tertemiz kalplerine güzellikleri bir gergef ustası gibi nakış nakış işlemeli, dış alemde güzellikler olduğu gibi iç alemimizde de keşfedilmesi gereken sayısız güzelliklerin olduğunu o minik yüreklerde hissettirmeliyiz.
Değerli anne babalar, çocuklarımıza karşı söz ve davranışlarımızda çok dikkatli olmak zorundayız. Şunu iyi bilmeliyiz ki çocuklarımız sözlerimizden daha çok izlerimizi takip ediyorlar. Bir eğitim uzmanı şöyle diyor: çocuklarınızla nitelikli ve kaliteli zaman geçirirseniz, onların acı ve sevinçlerini paylaşırsanız onları daha mutlu edersiniz diyor. Biraz önce de söylediğim gibi çocuklar saf, masum, tertemiz, iyi yürekli, merhametli olmalarının yanında aynı zamanda çok da anlayışlıdır. Bazen öyle güzel, ilginç, öyle enteresan şeyler söylerler ki şaşırıp kalırız anne baba olarak, öğretmen olarak. Onları daha iyi anlamamıza yardımcı olacak güzel, hayırlı işlerde onlarla birlikte beraber oluruz. Onları dinleriz, onları anlarsak bizi başarıya götürür. Çocuklarımız, geleceğimiz olan yavrularımız bizim gönül bahçemizin eşsiz, samimi, güzel çiçekleridir. Her birinin ayrı bir düşüncesi var, ayrı dünyaları var, ayrı zevkleri olduğunu asla unutmayalım. Bu farklılık, sevgi, hoşgörü, bilgi ile eğer onlara yaklaşırsak, işte o zaman çocuklara daha faydalı oluruz. Yine değerli bir büyüğümüz diyor ki, aslında çocuk çok büyük bir şeydir. Çocuğu küçük bir şey sanmayın. Ben hem bir baba hem de uzun yıllar eğitimin içinde olan, işin tabiri caizse mutfağında çalışan 40 yıllık ömrümüzde neredeyse öğrenciliğimi de sayacak olursam 55-56 yıl kitapla, defterle, kalemle uğraşan biri olarak çocuklarımızın, hatta ben çocuklarım da demiyorum, öğrencilerim de demiyorum, gül çiçeklerim tabirini kullanıyorum. Onlardan çok şey öğrendim. Sadece çocuklardan mı? Hayır. Anne babalardan, velilerden, meslektaşlarımdan da çok şeyler öğrendim. Sevgili anne babalar, çocuklarımıza karşı davranışlarımızda dikkat edeceğimiz çok önemli hususlar var. Bunların başında hareketlerimizin tutarlı olması ve samimi olması önemli. Yapmacık davranışlardan uzak durmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra bizim aşırı övgü içinde olmamız, onları pohpohlamamız, bunun geri tepeceğini de unutmayalım. Çocuklar sözlerimizde, bizim konuşmalarımızda alay edip etmediğimizi hemen anlıyorlar.
Onun için onlarla konuşmamızda dikkat edeceğimiz seviyeli olmalı ve değer verdiğimizi, onları sevdiğimizi mutlaka hissettirmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklar samimidir. Söylediği, yaptığı art niyetli değildir. Doğaldır, saftır. Onun için söz ve davranışları insanları üzmez. Aksine ders alabilecekleri için onların sözlerinde büyük dersler çıkarabiliriz. Şunu iyi bilmeliyiz sevgili anne babalar ki çocuklarımızda insanlara değer vermesi gerektiğini sözlerimizden daha çok biraz önce de söylediğim gibi davranışlarımıza bakıyorlar. Rol modeldir. Anne baba, öğretmen bir rol modeldir. Bizi takip ediyorlar. Sadece sözleri değil, davranışları da kapsar bütün bu yaptıklarımız. Bazen içten gelen küçük bir davranış, bir bakış, yapmacık sevgi ve sözcüklerden çok daha değerli, çok daha kıymetlidir. Sevgili anne babalar, bilgisizce ve düşüncesizce yapılan davranışların çocuk ruhunda derin izler bıraktığını da unutmayalım. Kabaca yaptığımız bir hareketin çocuğun yüreğinde güveni öldürür en başta. Hayatı boyunca tedavisi mümkün olmayan kötü sonuçlara sebep olabilir. Eleştirmek diyoruz. Evet, eleştirebiliriz. Bir düşünceyi, bir değerlendirme, bir anlama yoludur aslında eleştirme. Eğer bir çocuğun fikrini açıkça söylemesini, ne demek istediğini anlatmasını eğer şayet istiyorsak, söyleyecekleri bizim hoşumuza gitmese de dinlememiz gerekir. Kendini ve yaptıklarını sorgulamayan, geleceğimiz olan gençleri iyi eğitemeyen milletlerin sonuçlarının hiç de iyi olmadığını tecrübelerle, yaşanan geçmişle bunu çok iyi görüyoruz. Bizler anne baba olarak, eğitimciler olarak geleceğimiz olan o yavrularımızı iyiye, güzele, doğruya, faydalıya, yararlıya yöneltemiyorsak, bu gençlerin içinde bulunan, yüreğinde olan, beyninde, zihninde, aklında olan o enerjiyi, yeteneklerini, becerilerini, duygularını geliştirmede anne baba ve öğretmenler olarak eğer rehberlik yapamıyorsak hatayı kendimizde aramalıyız. Ben ne için yaşıyorum demeliyiz.
Ünlü tıp bilgini İbn Sina çok güzel bir sözü var. Hiç unutmuyorum. Zaman zaman sohbetlerimde de bunu kullanıyorum. Gençliği doğruya ve güzele sevk etmek, bütün insanlığı iyiye ve güzele sevk etmek gibidir diyor. Aynı zamanda Mevlana Celaleddin Rumi, gençlerini iyi idare edemeyen toplumlar harap olmayı göze almıştır diyor. Sevgili anne babalar, gelin şöyle bir nefis muhasebesi yapalım. İyi bir hesap yapalım. Gençlerimizi en güzel şekilde yetiştirerek gençlerimizi, geleceklerini kurtaralım. Çocuğu eğiterek hayata hazırlamak çok önemli bir görevdir. Değerli bir sanattır. O zaman bu sanatı nasıl kullanalım? Çocuğa güven duygusu vermek, sosyal yönlerini geliştirmek, kişilik kazandırmak gerek anne babaların gerekse öğretmenlerin görevidir. Anne babalar özellikle sevgilerini o yavrularına göstermek zorundadır. Ve çocuklarda yapacağımız ilk iş onlara özgüven kazandırmaktır. Şunu unutmayalım. Kendine inanan çocuk, kendine güvenen çocuk hızla gelişir. Çocuğa sık sık söz hakkı vermek, onun değerli olduğunu hissettirmek, fikirlerine saygı duymak, başarılarını teşvik etmek ama başkalarıyla kıyaslamamak. Sık sık sevdiğimizi söylemek, onlara yeteri kadar kaliteli zaman ayırmak, birlikte iş yapmak, sosyal, sportif, kültürel, sanatsal faaliyetlerini sağlamak ne oluşturur çocuklarda? İşte özgüvenin oluşması için en güzel alandır. Çocuklar ilgi duyduğu şeylere zaman ayırdığında anne baba ilgi alanına müdahale ederse çocuklar zor durumda kalır. Yeterince gelişemezler. Duygu yakınlığı ve destek gören çocukların kişiliği gelişir, yetersiz duyguları aşar. İşte anne baba çocuktaki bu duyguları ve güvensizliği kaldırmalıdır. Sevgili anne babalar, çocuklarına gönül desteğiyle sevgilerini göstererek mutlaka psikolojik destek sağlamalı. Şunu altını çiziyorum, asla sevgi cimrisi olmayalım. Çocuklarımıza hiç çekinmeden seni seviyorum diyebilmeliyiz. Bunu duyan çocuk güvende olur ve kendini güçlü hisseder.
Değerli anne babalar, çocuğumuza güven kazandırmanın bir yolu da onları tanıyıp becerilerini, kabiliyetlerini ortaya koyabilecekleri ortamı hazırlamak gerekir. Onların fikirlerini alacağız ve duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmamız gerekmektedir. Onlara zaman ayırmalıyız. Takdir edip ödüllendirmeliyiz. İşte bizim çocuk doğduğu zaman Allah'a şükretmemiz gerekiyor ve doğumuna hazırlı olmamız gerekiyor. Şunu unutmayalım sevgili anne babalar. Anne baba olmak kolay bir iş değildir. Sevgi ister, fedakarlık ister, şefkat ister, yol gösterme, destek olma, kılavuz olma gibi görevlerimizi unutmayalım. Sevgili anne babalar, çocuklarımızın korkularını da unutmayalım. Çocuklarına korumayı, sevgi ve saygıyı mutlaka ve mutlaka göstermemizin yolu onları dinlemek ve anlamaktır. Sevgiden ve şefkatten mahrum yetişen çocuklar endişeli oluyorlar, korkulu oluyorlar, kinci oluyorlar. Yetişkin olduğu zaman saldırgan bir kişiliğe sahip oluyorlar. Ama sevgi ortamında yetişen çocuklar görevlerini yerine getiriyorlar. Sevgili anne babalar, evet çocuklar için disiplin gerekir ama çocuk disiplin için değil, disiplin çocuk için gerekiyor. Son olarak şunları ifade edeyim ki, çocuğumuzun kendi hedefleri olmalı. Hedeflerini seçerken kendi istek ve kabiliyetleri doğrultusunda onlara yardımcı olmalıyız. Sevgili değerli izleyicilerim, bir dahaki söyleşide bulunmak ümidiyle sözlerimi programlarımızın devamı için Şuara Televizyonu'na abone olmanızı arzu ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm, dilinizden güzel sözler eksik olmasın. Hoşça kalın, dostça kalın.